Büyükelçim ve değerli hanımefendi, Sayın Eğitim Müşavirim, Sayın Vekilim, Gent Belediye Başkan Yardımcımız ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve günün, geleceğimizin odağı, umudumuz, ufkumuz, çok sevgili gençler. Yüreğimden gelen bütün güçle en anlamlı bayramlardan biri olan Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Ne mutlu sizlere ve aynı zamanda burada bulunan bizlere. Mustafa Kemal Atatürk, gelecek kuşakların büyük sorumluluklar üstleneceğini, eserini baş tacı yapacağını, onu yaşatacağını, unutturmayacağını ve gençlerin geleceğin ümidi olduğunu milli mücadelenin başında görmüştür, hissettirmiştir. Herkesin umudunu kaybettiği ve gelecek kaygısı içine düştüğü bin dokuz yüz on dokuz yılında zaten her şey unutulur. Fakat biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Geleceğin ümidi, ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir diyerek bu hususu açıkça belirtmiştir. Profesör Doktor Afet İnan'ın bir hatırasına göre Atatürk, uzun süren belge toplama ve yorucu bir yazma çalışmasının ardından yakın arkadaşlarına şimdi beni dinleyin diyerek gençliğe hitabeyi çok duygusal bir biçimde okumuştur. Okumasını tamamlayınca bakışları Ankara Ovası'nın derinliklerine dalmış, gözlerinden Türk gençliğine duyduğu güven ve sevginin ifadesi olan birkaç damla yaş süzülmüştür. Aynı akşam arkadaşlarına tarihi yaşadığımız gibi yazdık. Fakat geleceği Cumhuriyete inananlara, koruyanlara ve yaşatanlara emanet etmek lazımdır değerlendirmesini yapmıştır. Gençliğe bu derece güvenen ve inanan Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan ve inkılapları başardıktan sonra milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'da Anadolu topraklarına ayak bastığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz gününü gençliğe Gençlik ve Spor Bayramı olarak armağan etmiştir. Dağ başını duman almış dizeleriyle başlayan marşı ise Gençlik Marşı olarak ilan etmiştir. Marşın sözleri yazılırken Birinci Dünya Savaşı'nın aleyhimize döndüğü yıllarda gençlik ve halkın kaygıya kapıldığı bir sırada başlıca amaç bu havayı dağıtmak, gençlere azim, ümit ve yürek vermekti. Mustafa Kemal çok sevdiği bu marşı önce Samsun'a giden Bandırma vapurunun güvertesinde yıldızlara bakarak dalgaların sesini dinlerken, daha sonra Samsun'dan Havza'ya giderken Çamlıbel mevkiinde arabası bozulduğunda ise yürüyerek güç toplamak için yanındakilerle söylemiştir. Milli mücadele sırasında ordudaki subaylara moral veren marşın resmen milli marşı olması ise ancak yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli iki bin dört yüz sayılı kanunla mümkün olmuştur.
Milli mücadeleye destek veren Türk gençliği, yaptığı işlerle, gösterdiği fedakarlıkla, çağdaş düşüncesiyle böylesine görkemli bir bayramı ve anlamlı bir marşı zaten hak etmiştir. Çok değerli kardeşlerim, Avrupa'da yaşayan Avrupa, Avrupalı Türk gençleri olarak size güvenimizin ve inancımızın tam olduğunu, her zaman yanınızda olduğumuzu bilmenizi isterim. Onurlu tarihinizden alacağınız güç ve ilhamın, Avrupa'da sizlerin yazacağı tarihe ışık tutacağına olan inancımla sizlere aydınlık yarınlar diliyor, en içten sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Arkadaşlar, değerli konuklar, gençler izninizle şu anda kürsüyü Sayın Büyükelçimiz Büyükelçi Murat Ersavcı'ya bırakıyorum.